Davetsiz Misafirin bu haftaki konuğunu gelin hep beraber izleyelim.
Merhaba, ekranları başında bizleri izleyen kıymetli davetsiz misafir izleyicileri, Türkiye turnemizi hız kesmeden devam ediyoruz. Efendim, gezerken eğlendirmeye, eğlendirirken de aynı zamanda alanında öncü olan firmalarımızı siz değerli izleyicilerimize buluşturmaya devam ediyoruz. Efendim, bizler Türkiye yolculuğumuza Çanakkale merkezden devam ediyoruz. Şarküteri alanına giriş yaptık efendim. Çok güzel kareler, değerli bilgiler aktarmış olacağız sizlere ama bunlardan önce yanımızda çok değerli konuğumuz Timur Bey var. Gelin hep birlikte bir kendilerini tanıyalım ve burada vermiş oldukları hizmetleri hep birlikte öğrenmiş olalım. Timur Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Timur Bey, burasıyla alakalı sohbetimize başlayacağız ama bunlardan önce istiyorum ki kıymetli izleyicilerimiz sizleri tanımış olsunlar.
Ee, biz Çanakkale'liyiz. Şarküteri işine girdik. E, altı ay yeni açıldı burası. altı ay falan oldu yeni açıldı. Halka e, istedikleri kalitede, istedikleri hizmeti vermeye çalışıyoruz. Yani ürünlerimiz yöresel ürünlerdir.
Harika. Aslında bu noktada yeni kurulan bir işletmeyiz ve bölgenin güzel ürünlerini buradaki insanlara tattırıyoruz. Şimdi şarküteri alanı dedik ama ben biraz konuyu açmak istiyorum açıkçası. Hangi ürünlerimiz vardır? Sadece bölgeye mi çalışıyoruz? Biraz dinleyebilir miyiz sizlerden?
Tabii e, bölgesel ürünlerimiz var. E, bu bölgenin e, kaliteli ürünlerini e, sunmaya çalışıyoruz. Yöresel de var mesela, e, Kars ürünleri var. Kars ürünlerini de getirmeye çalışıyoruz. E, halkımızın kendi halkımızın yaptığı ürünleri de satmaya çalışıyoruz halka şey yapmak için. Yani yöresel bir şirket diyelim.
Harika. Bu noktada aslında bölgeden ürünlerimiz geliyor. Çanakkale zaten evet, Ezine peyniriyle meşhurdur. Bu noktada aslında fazlasıyla peynirlerimiz de elimizde mevcut diyelim. Sadece aslında bizler burada peynir satmıyoruz. Süt ve süt ürünleri de var. Bunlarla alakalı da konuşmak istiyorum. Peki neler vardır?
E, süt ve süt ürünleri e, bir şarküteri. E, süt ürünlerinden sütler var. E, peyniri var aynı şekilde. Yoğurdu var. E, bunlar da mesela Ulova'nın yoğurdu var mesela. A iki ana sütüne eşdeğer bir yoğurt, süt. Onların sürmelikleri var.
E, yöresel olarak Ezine'nin kendi peynir, has peyniri var. O şekilde halka bunları arz ediyoruz.
Harika. Şimdi aslında bu noktada bizler satışlarını yapıyoruz ama aynı zamanda muhafaza da bu noktada çok önemli diye düşünüyorum. Peki ürünlerimizi nasıl muhafaza ediyoruz?
Ürünlerimizi biz genelde günlük tüketiyoruz. Stokta e, ürün bulundurmuyoruz. Günlük e, tüketime göre alıyoruz.
Harika. Şimdi aslında bu noktada aynı zamanda bizim burada süt ve süt ürünlerimiz, peynirler, peynirlerimiz yok. Reçellerimiz de mevcut.
Evet.
Bunlarla alakalı da konuşmak istiyorum. Peki bunların hepsi el yapımıdır. Biraz dinleyebilir miyiz sizlerden?
Tabii e, bunların hepsi el yapımıdır. E, bizim Bozcaada'da da yapılıyor. E, Bozcaada'da yapıldığı için de buranın yöresel ürünü oluyor. Tamamen fabrikasyon değil, el yapımı. Yani kadınlar çalışıyor orada. Gittik yerini de gördük kendimiz. Kadınlar çalışıyor. Domates reçeli var, işte patlıcan reçeli var, e, çilek reçeli var. Bunların hepsini kadınlar kendi yöresel ürünleri olarak yapıyorlar.
Harika. Bu noktada aslında hem ev kadınlarına istihdam sağlanıyor ve güzel işler çıkıyor.
Kesinlikle.
Şimdi şunu da sormak istiyorum. Peki bizler satışlarımızı sadece bu noktada mı gerçekleştiriyoruz yoksa online bir şekilde ürünlerden tedarik edebiliyor muyuz?
Ee, yeni açılış olduğu için e, müşterilerimiz istediği zaman kargo şekli de yapabiliyoruz. E, mesela burada geliyorlar, e, turlar geliyor. Alıyor şeyler, kartımızı alıyor. Bizi arıyorlar. Biz de onlara koli şeklinde, e, muhafaza şeklinde götürüyoruz. Yani gönderiyoruz.
Harika. Bu noktada aslında kargo hizmetimiz de var demiş olalım.
Evet, kargo hizmeti var.
Şimdi burada evet kışın gönderimi çok güzel ürünlerin ama yazın gönderirken de uygun koşullarda göndermek gerekiyor.
Kesinlikle.
Peki bunun tedariğini nasıl sağlıyoruz?
Yazın e, sıcaklarda e, kolilerde gönderiyoruz. Bu koliler e, karton değil. Kolilerimiz köpük şeklinde, sıcak almayacak şeklinde. Bir de buz küpleri var, jel şeklinde. Bunları buz şeklinde yapıp içine koyuyoruz. Uzun bir süre dayanıyor. Dayandığı için de peynirlere muhafaza etmiş oluyor. Peynirler yerine ulaşana kadar hiçbir şekilde bir zarar görmüyor.
Harika. Bu noktada aslında hiçbir şekilde bozulma yaşamıyoruz.
Kesinlikle.
Buradan nasıl aldılarsa gidene kadar da aynı lezzeti bozmadan insanlara hizmet sunuyoruz demiş olalım.
Evet. Kesinlikle.
Şimdi kıymetli izleyicilerimiz mutlaka sizlere ulaşmak isteyecektir ve bu güzel lezzetlerin tadına bakmak isteyeceklerdir. Peki sizlere nasıl ulaşım sağlayabilirler?
Sosyal medya ve e, telefonlardan bize ulaşabilirler. Her zaman e, açıktır telefonlarımız. Bu şekilde biz hizmet sunuyoruz.
Harika, aslında sizlere ulaşım da çok kolay demiş olalım. Şimdi bu noktada bence ürünün kalitesi de çok önemli diye düşünüyorum. Peki ürünlerin kalitesini sizler nasıl sağlıyorsunuz?
Ürünlerin kalitesi, e, yöresel ürünlerimiz e, belli başlı kaliteli şeyler var. Mesela koyunun en kalitelisi, e, keçinin en kalitelisi var. Bunları e, tedarik edip buraya getirip halka veriyoruz.
Harika, aslında bu noktada kaliteden ödün vermeden çalışıyoruz demiş olalım. Aynı zamanda aslında bizler insanların sağlığına da temas ediyoruz. Peki bu noktada hijyeni sizler nasıl sağlıyorsunuz?
Hijyene önem veriyoruz. Günlük bunları vakum yapıyoruz. Yani zarar görmesin diye. Yani e, dışarıdan gelen bakteri veya şey olursa bunlar kesinlikle zarar görmüyor. Uzun sürede dayanabiliyor. Aldıklarında mesela uzun sürede dolapta dayanabiliyor bizim peynirlerimiz.
Harika, bu noktada aslında hijyenik bir ortamda hizmet veriyoruz zaten. Kıymetli izleyicilerimiz ekranları başında görüyor olacaklar. Aslında altı aylık bir işletmeyiz. iki bin yirmi dört yılında kurulduk ve çok güzel işler de başardık. Peki ilerleyen zamanlarda ne yapmayı planlıyoruz? Hedefler ne yönde olacak?
Hedefler ne yönde olacak? Burada bu işletmem şimdi ikinci bir işletmemiz de açılıyor aynı şekilde e, talep üzerine. altı ay, burada bir altı ay süremiz var bizim. altı aylık bir süremiz var. Ama halk bize çok talep gösteriyor. Yani ürünler devamlı kaliteli olduğu için yani biz diğer e, şey gibi değil, kaliteli ürün satmaya çalışıyoruz ve halka da biraz daha ekonomik olarak da uy- kaliteyi uyguna satmaya çalışıyoruz.
Harika, bu noktada aslında hedefler daha büyük demiş olalım.
Evet, hedefler.
Şimdi şunu da sormak istiyorum sizlere röportajımızı sonlandırmadan. Biliyorsunuz ki bu alanda çok fazlasıyla hizmet veren firmalarımız var ve mutlaka sizleri onlardan ayıran bir özelliğiniz vardır diye düşünüyorum. Peki bunlar nelerdir sizce?
Ee, Burada bu konuda çok hizmet veren var ama onlarda sadece tek çeşit var. Biz yöreselin, yani yöre mesela Kars'ın, Kars'ın kaşarını getiriyoruz, en iyisini getirmeye çalışıyoruz. Ç- e, çeçil peynir diye geçiyor mesela, küflü çeçil, onun en iyisini getir. Mesela buranın, Ezine'nin peynirinin en iyisini biz sunmaya çalışıyoruz. Yani diğer işletmelerde de e, diğer işletmeler var ama diğer işletmelerde tek tip şey var. Biz yöresel olarak bu işi yapmaya çalışıyoruz.
Harika, aslında bölgesel değil bu noktada genel olarak çalışıyoruz demiş olalım.
Değil, yöre, evet.
Peki buradan son olarak değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz Timur Bey?
Değerli izleyicilerimize e, buyursunlar gelsinler, tatlarına baksınlar. Bir de bizim e, bir özelliğimiz de ikram bizde çok fazla. Yani almalarıyla mecburi değil, sadece ikram da bizde çok fazla. Yani gelirler, ikramla ikram ederiz. Almaları şart değil, tadına bakmış olur. Yani bu şekilde bir hizmet sunmaktayız.
Harika. Aslında burada ürün almalarına gerek yok.
Kesinlikle.
Gelsinler, bir tatlarına baksınlar, ondan sonra kararlarını versinler demiş olalım.
Baksınlar, tercihlerini kendileri versinler. Yani biz onlara söyleyeceğim şey, Çanakkale'ye geldiklerinde gelsinler, tatlarına baksınlar, diğer firmalara da gitsinler, onlara da baksınlar. Aradaki farkı görecekler zaten, yine buraya gelecekler.
Harika. Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Biz de size teşekkür ederiz. Show T V'ye çok çok e, teşekkür ediyoruz. Bizi böyle bir programa davet ettiği için, böyle bir programda bize yer verdiği için kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
Ekibimiz adına bizler rica etmiş olalım. Efendim, sizler de şarküteri alanında güzel peynirler ya da süt ve süt ürünleri tüketmek istiyorsanız geleceğiniz ilk adres burası olmalı diyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, seyirde kalın. Hoşça kalın.